Gönlüm dağlarda, hey, gönlüm dağlarda.
Amcında var mı?
Var var.
Büyük değil, orta boy değil.
Şu kadar hocam, şu kadar. O büyük o. Şu kadar büyük değil.
Kolay gelsin arkadaşlar. Bugün balık günümüzde Adem hocam.
Yeter mi hocam? Buralara düşüyorum.
Evet hocam.
Bugün balık günümüzde hamsi görüyorum. Hamsiler yavaş yavaş kendilerini tavanın üzerine bırakmışlar.
Evet hocam. Çıtır çıtır hamsiler.
Hazır kıta bekliyorlar pişirmeye. Ne diyorsunuz? Nedir bugünkü hamsideki tarifimiz?
Tut abi şöyle halledelim.
Hocam böyle patates çipsi gibi çıtır çıtır bir şey yapmayı planlıyoruz. Ziya hocam sağ olsun gene abartmış, biraz fazla almış. Tepsiye nasıl sığdıracağım diye kara kara düşünüyorum.
Evet.
Abi Mehmet Usta'yla hallet hallet. Aç.
Evet, adamlar aç aç.
Biz sabahtan...
Adam Perşembe günü öğleden sonra yememeye başlıyorlar.
Millet aç. Evet.
Sabah kahvaltısını da perşembe suyla yapıyorlar. Cuma sabah ve öğle zaten yok.
Evet.
Sirke içtik. Elma sirkesi.
Yalnız o sirke videon acayip derecede beğeni alıyor. Şu anda 2 milyonu vurmuş herhalde.
Evet, evet.
<laughs> Bugün nasıl sirke durumu?
Bugün de içtik.
Hocam o gün özellikle yazdık ya, yani sirkeyle hazırlığa başladığımızı, en son yemekleri yediğimizi.
Tamam peki. Bekliyoruz bakalım.
Ama iyi olmadı. Bozuk şey çıktı.
Oo.
Az aldım Allah'tan.
Ya şimdi kestane deyince bizim hanım da Esenyurt'tan almış. 25 lira çok iri bir kestane ama pişince içerisi dağılmıyor.
He, iri iri ben de.
Böyle sulu gibi duruyor.
Daha açılmıyor da, açılmıyor. He.
Açılmıyordu evet. O kestaneyi almayın.
Demek ki o sıkıntı.
Yalnız bugünkü tabii gündemimize gelelim. Asıl gündemimizde şu anda Cuma balık günlerinde büyük şefimiz, ustamız Adem Ertaş'ın ellerinden tavada hamsi, fırında hamsi yiyeceğiz. Biraz önce bize kısa ipuçlarını verdi. Kızaracakmış sanırım. Bekliyoruz merakla.
Takma başına kudret kalemi, çekme kaşına, çekme kaşına. Beni
Şey yapalım abi, zeytinyağı.
Hemen abi. Oradayız zaten.
Şurada şurada.
Abi donmuş mu?
Olmuş mu? Isıtayım hocam.
Evet, ısıtalım hemen. Başka yağımız yok mu? O yağ yetmez. Şunu da sık bari.
Kullan, kullan, kullan.
Çok az kalmış zaten.
Tamam.
Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda, elinde bir besli kuzu hem kucağında.
Ayar bu. Bu abi. Şu an ayarım bu.
Alo.
Şu.
Adem Hocam bir değişiklik görüyorum hamsilerin üzerinde. Neler yaptık şu anda?
Hocam tereyağı koyduk aralara lezzet katsın diye.
Evet.
Tuzumuzu, pul biberimizi attık. Aralara şimdi limon dizeceğiz.
Aldık aldık.
Ondan sonra fırına vereceğiz hocam.
Güzel.
Biraz da zeytinyağı gezdireceğiz.
Peki.
Gözyaşlarım boşuna, düştüm artık peşine. Yansın yüreğim yansın, şimdi de
Evet hocam, bugünü bir özetlerseniz.
18 Aralık 2020 Cuma. Cuma geceleri balık akşamında yine dört arkadaş hep birlikte beraberiz. Bugün menümüzde Adem Ertaş'ın hazırladığı hamsi var. Hamsi, iki tepsi hamsimiz var. Sağ olsun Ziya Hocam yine cömert davranarak yaklaşık 2 kilo hamsi almış. Şu anda hamsimizi hazırladık. Fırına vereceğiz ama onun yanında şalgamımız, yeşilliğimiz, turpumuz, limonumuz hazır.
Hocam. Geliyor.
Bu güzel işte geliyor.
Çekebilirsin abi.
Ver bana Ziya, çek, götür.
Şeye sür hocam, sobaya.
Evet, şu anda Doçent Doktor Ziya Hocam'ın getirmiş olduğu hamsimiz de hazır. Fırına veriyoruz. Adem Hocam koyuyorum ben.
Diğer tepsimiz de hazır.
Evet, bu güzel lezzeti oluşumunu birazdan hep beraber canlı olarak izleyeceğiz. Bismillah. Hadi bakalım.
Şu da ikinci tepsi aynı anda.
Şunu direkt atacak değil mi içine?
Bu da ikinci tepsimiz.
Evet. Şunu direkt içine atacağız.
Bu da arkasından hemen pişecek.
Al abi.
Bunu da bekletmeye alıyoruz.
Evet hocam, o burada.
Peki, gördünüz.
Hazır.
Şurada beklesin artık. Evet.
Oğlu'dan başlamış Alparslan'ın.
Adem Hocam şimdi elinde soğan söğüş görüyorum. Bunun da özel bir tarifi var mı? Nasıl hazırlanıyor bu soğan söğüş?
Var hocam. Bu beyaz soğandan hazırlıyoruz hocam. Acı olmasın diye.
Evet.
Beyaz soğanımızı ince ince gördüğünüz gibi önce ikiye kestik. Sonra da güzel güzel şey yaptık. Dilimledik.
Evet.
Ardından bunu bir suda güzelce yıkadık hocam. Zeytinyağı ile leğenimizin içerisinde zeytinyağı, limon, pul biber, sumak, ondan sonra bir de tuz attık.
Dur.
Güzelce karıştırdık. Ziya hocamın ellerine sağlık. İnce ince doğradı. Soğan söğüşümüzü hazırladık. Afiyetle balığımızı çektin değil mi hocam?
Çektim. Çok güzel görüntüler.
Bu da ikinci tepsimiz. Balığımızın yanında yiyeceğiz. Kestanemiz de çizildi mi?
Evet abi hazır.
Çizmiş.
Oo.
Öğrendim artık. Onu öğrendim.
Tamam. Şunu alayım hocam.
Sen de şöyle gel.
Ne?
Yanıma gel. Uzak mı olur sana? Ben şöyle mi geçeyim?
Yok.
Ben şöyle geçeyim kaynıyor ha.
Sen öyle geçersen ben ortalı geçeyim. Şunu şey için.
Ben şöyle geçeyim.
Evet. Tepside birinci tavamız pişmiş durumda. Altta ikincisi de yavaş yavaş kendini pişiriyor ateşte. Çayımızın buharı
Evet abi.
devam ediyor. Arkada Ziya Hocam sirkeli midesini yavaş yavaş ısındırmaya başladı.
Çektim hocam.
Adem Hocam ellerine sağlık.
Afiyet bal şeker olsun hocam.
Mehmet ellerine sağlık. Bütün hizmeti yapıyor.
Afiyet olsun hocam.
Ben de gördüğünüz gibi en ağır işi çekimi yapıyorum.
Kameramanımız olarak.
Afiyet olsun. Akşamları balık gecesinde buluşuyorduk. Tabii kapanış konuşmasını bu gece geciktirdik. Hatta unuttuk. Onu da evde yapıyoruz. Bu kapanış konuşması da eve geldiğimde Galatasaray'ın Karagümrük karşısında 2-1 yenilgisiyle karşılaştım. Skoru hatırlatarak iyi günler diliyorum. Bir dahaki Cuma gecesinde balık gecesinde buluşmak üzere.